Yeni asgari ücret net beş bin beş yüz lira olacaktır. İşçi başına devletimiz işverenlere de yüz lira destek verecektir. Yeni asgari ücretin tüm çalışanlarımıza ve geliri buna endeksli tüm kesimlere hayırlı olmasını diliyorum. Biraz önce de vurguladığım gibi
Lider ülkeye geliyoruz. Artık bundan sonra ileri demokrasi var. Hızlı adalet sistemi, çünkü geciken adalet, adalet değil. Bağımsız enerji, üretim üssü, çevre, güçlü diplomasi, adil dünya. Ve sosyal devlet diyoruz. Burada da istihdam var, toplumsal huzur, refah, aile, gelir adaleti var. Bakınız şurada milli gelire şöyle bir göz atalım. iki bin bir kişi başına milli gelir üç bin seksen dört dolar. iki bin on yedi on bin beş yüz doksan altı dolar. Tabii nereye yansıyor? Vatandaşa yansıyor. Bundan sonraki süreçte bunun hızlanmasıyla birlikte bu çok daha farklı bir şekilde vatandaşa yansımaya başlayacak. İşte burada iki bin yirmi üçün hedefi nedir? yirmi beş bin dolardır. Buraya odaklanmış vaziyetteyiz. Ve bir de Cumhurbaşkanlığı yeni yönetim sistemiyle istişare mekanizmalarının kurumsallaştığı, kararların daha hızlı ve doğru bir şekilde alınıp uygulandığı bir yapı oluşturuyoruz.